Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere tığ işi fıstıklı çok güzel bir model tarif edeceğim. Şöyle modelimize yakından bakalım. Bu modeli birçok yerde kullanabiliriz. Atkı şal yapımında, battaniye, kırlent yapımında, yelek, ceket, e, hırka yapımında, bere yapımında aklımıza gelebilecek birçok yerde kullanabileceğimiz çok şık bir model. Böyle yumuşacık oluyor. Ben böyle iki farklı ipte denedim. Detaylı olarak da yapımını adım adım sizlerle paylaşmaya çalıştım. Umarım faydalı olur. Tarifimize geçelim. Kullanacağım ipim yakından bu şekilde. Tığ numaram da üç milim olacak. Buradaki modelim için de bonbonun kristalini kullandım. iki buçuk numara tığ kullandım. Sizler dilediğiniz ipleri tercih edebilirsiniz. Örme sıkılığınıza, gevşekliğinize göre, ipinizin inceliğine, kalınlığına göre de tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. Zincir çekerek başlıyoruz. Aramızda yeni başlayanlar varsa zincir nasıl çekilir, sık iğne, ikili trabzan nasıl yapılır daha önce detaylı videosunu paylaşmıştım. Videomuzun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Modelimize başlarken, ki bu her örgü için geçerli, ördüğümüz ayardan bir tık gevşek olacak şekilde başlangıç zincirlerimizi çekiyoruz. Burada başlangıç zincirlerine e, sayı vermeyeceğim. Yani şu kadar zincirin katlarından oluşur demeyeceğim. Neden? Çünkü zincir saymakla hiç vakit kaybetmeyeceğiz. Neden? Çünkü burada ilk sıramız, yani modelimizin kuruluşu ilk sırayla birlikte oluyor. Burada bakın zincirimi kesmedim. Eğer artan zinciriniz olursa keserek ya da sökerek rahatlıkla çıkarabilirsiniz. Şimdi zincirlerimizi ördüğümüz ayardan bir tık gevşek olacak şekilde çekip hazırladık. Tığımızın başına doluyoruz. Baştaki bir, iki, üç, dört zinciri bırakıp beşinci zincirin içerisine batarak ilmek çıkarıp uzatıyoruz. Tekrar doladık. beşinci zinciri aynı zincire batarak ikinci kere ilmeğimizi uzattık, doladık. Üçüncü kez ilmeğimizi uzatıyoruz. üç kez bir fıstık oluşturacağız. Doladık. Şimdi burada son bir ilmeği bırakıp bütün ilmekleri tek seferde topluyoruz. Kalan iki ilmeğimiz. Doladık. İkisinin içerisinden tek seferde geçirerek burada bir, iki zincir çekiyoruz. Tekrar doladık. Aynı zincir içerisine batarak ikinci fıstığımızı yapıyoruz. bir, yine aynı zincire batıyoruz. iki uzattık. üç kez bu işlemi tekrar ettik. Doladık. Topluyoruz. Son iki ilmek kalana kadar ikisini tek seferde yine toplayarak arada iki zincirimiz var. Doladık. Şimdi yine aynı zincirin içerisine üçüncü fıstığımızı yapıyoruz. bir, iki, üç. İlmekleri toplayarak iki ilmeğimiz kaldı. Doladık. İkisini de tek seferde topluyoruz. Şimdi burada bir, iki, üçüncü zincire batacağız ama bu ipim biraz kalın olduğu için burada ben bir, iki, üç, dördüncü zincire direkt batıp sık iğne ile bu noktayı bağlıyorum. Buradaysa daha ince bir ip kullandım ve iki buçuk numara tığ kullandım. Burada da, e, üçüncü noktaya, yani iki zincir bırakıp üçüncü zincire sık iğne yaptım. Burada yaptığım işlem fark sadece bu. Yani ipiniz, e, kalınsa eğer bu fıstıklar daha fazla yer kaplayacağı için mesela bu modelde iki zincir bırakıp üçüncü zincire sık iğne yapıyoruz. Ama burada ip kalın olduğu için mutlaka üç zincir bırakıp dördüncü zincire sık iğne yapmamız gerekiyor. Siz zaten ipinize göre böyle küçük bir model çalışırsınız. Zincir sayılarınızı rahatlıkla kendiniz de belirleyebilirsiniz. Model gerçekten çok çok kolay. Tekrar doladık. bir, iki, üç, dördüncü zincire batıp ilmek uzattık. İlk fıstığımızı dolduruyoruz. iki, üç. Fıstığımızı topladık. Son iki ilmeğimiz kaldı. İkisini de tek seferde topluyoruz. iki zincir çekerek tığımızın başına doluyoruz. Aynı zincire batarak yine bir, iki, üç kez fıstığımızı doldurduk. Doladık. İlmekleri topluyoruz. Son iki ilmek kaldı. İkisini de topladık. Arada iki zincirimiz var. Tekrar doladık. Aynı zincire batarak bir fıstık daha yapıyoruz. üç kez dolayarak. Bu noktada eğer çok hızlı yaptığımı düşünüyorsanız videoyu yavaşlatabilirsiniz ya da hızlandırabilirsiniz. Son iki ilmeği de topladık. Burada ikinci yarım çiçeğimizi de yaptık. Şimdi alttan yine bir, iki, üç, dördüncü zincire batarak direkt ilmek çıkardık. Sık iğne örüyoruz. Dediğim gibi bunu kasmaması için yapıyoruz. Eğer, e, buradaki zincirler fıstıklarınıza göre yeterli gelmezse, bu arada ben burada fıstıklarımı üç tane doldurdum. Burada ipim ince olduğu için dört tane doldurmuştum. Sizler ipinizin inceliğine, kalınlığına göre bu dolgunluğuna kadar istiyorsanız o kadar yapabilirsiniz. Tekrar doladık. bir, iki, üç, dördüncü zincirin içerisine batarak ilmek çıkararak yine üç tane fıstık yapacağız. Aralarda iki zincirimiz olacak. Fıstıkları artık bu şekilde kapatıyoruz. Arada iki zincir. Şimdi ikinci fıstık. Topladık ve kapattık. Tekrar iki zincir ve üçüncü fıstığımız. Bu sıradaki son fıstık.
Fıstığımızı topladık ve kapattık. Kapattıktan sonra ekstra bir zincir çekmiyoruz. Sonrasında buraya geldik. bir, iki, üç, dördüncü zincire batarak direkt ilmek çıkardık. Sık iğne ile sıramızı tamamlamış olduk. Bakın bu şekilde sıra tamamlanıyor. Sizler yapacağınız ürüne göre bunu istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Burada püf nokta ne? İpinizin inceliğine, kalınlığına göre ben burada üç tane zincir bırakıp dördüncü zincire sık iğne yaptım. Ama ipiniz ince ise burada iki zincir bırakıp üçüncüye de sık iğne yapabilirsiniz. Burada olduğu gibi bu sayılarla rahatlıkla oynayabilirsiniz. Şimdi bir, iki, üç zincir çekerek örgümüzü çeviriyoruz. Şimdi tersten çalışacağız. Arka kısmı da bu şekilde. İlk fıstığı bırakıp ikinci fıstığın, bakın ilk parçanın bir, iki, üç tane fıstık var. Bunlar böyle yarım çiçek gibi. İkinci fıstığın tam tepesine üç zincirden sonra geliyoruz. İkinci fıstığın tam tepesine ilmek çıkarıp bir tane sık iğne örüyoruz. Sık iğneden sonra tığımızın başına doladık. Geldik bu noktada iki çiçek arasındaki, yarım çiçek arasındaki sık iğne noktası. Şimdi bu sık iğnenin geniş boşluğuna çalışacağız. Bakın direkt içine batarak ilmek çıkarıp hemen fıstıklarımızı dolduruyoruz. iki, üç. Modeli aynen uyguluyoruz. İlk fıstığımızı yaptık. Şimdi iki zincir doladık. Geldik yine sık iğnenin içerisine ikinci fıstığımızı yapıyoruz. Aynı noktadayız. iki zincir, aynı boşluğa üçüncü fıstığımız. Kapattık. Şimdi burada bir, iki, üç tane fıstıklı ikinci noktamız var. İkinci modelimiz. Yine geliyoruz ikinci fıstığın, bakın bir, iki, üç fıstık, bir, ikincisine biz tam tepesine, tepe boşluğuna direkt batıp sık iğne örüyoruz. Doladık. Geldik yine iki model arasındaki sık iğne boşluğuna batıp yine aynı modelimizi kuruyoruz. üç tane fıstığımızı üç tane fıstık, arada iki zincir şeklinde ilerliyoruz. Sonrasında yine bir ikinci fıstığın tam tepesine hep bu şekilde model devam edecek. Sık iğne ile tutunduk. Şimdi burada baktığımız zaman model bir, iki, üçtü. Bu sırada ikiye düştü. Model üç, iki, üç, iki şeklinde ilerleyecek. Peki burada bitişi nasıl yapacağız? bir, iki zincir, üç zincir çekiyorum. üç zincirden sonra geliyorum. Buradaki ilk fıstığın, ilk fıstığın tam tepesine şöyle batıp buradaki boşluğuna bir tane sık iğne örüyorum. Sık iğneden sonra bir, iki, üç zincir çekip örgümü çeviriyorum.
Tığımın başına doladım. Şimdi burada artık modelimizi üçe çıkaracağız. Nerelere çalışacağız? Sık iğne noktalarına. bir, iki, bir de bu noktada var. üç tane sık iğne. Şimdi model tekrardan üçe çıkmış olacak. üç zincirle dönüşlerimizi yapıyoruz. Mutlaka dönüşlere dikkat edelim. Burada geldik sık iğnenin içerisine batarak yine aynen modelimizi kuruyoruz. üç kez doldurarak fıstığımızı hazırladık. iki zincir, ikinci fıstığımızı yapıyoruz. Kapattık. iki zincir. Tekrar aynı boşluğa iki, üç fıstığımızı doldurup kapattık. üç tane fıstığımız oldu. Şimdi burada yine modelimize geldik. İkinci fıstığın tam tepe noktasına batıp sık iğne ile tutunduk. Doladık. Geldik buradaki sık iğne boşluğuna, sık iğnenin içerisine batarak yine modelimizi aynen kuruyoruz. bir, iki, üç, kapattık. bir, iki, bir, iki, üç, ikinci fıstığımız. Arada yine iki zincir. bir, iki, üç kez doldurduk. Üçüncü fıstığımızı da kapattık. Şimdi bir ikinci fıstığın tam tepesine sık iğne ile tutunduk. Doladık. Geldik burada bakın şurada sık iğne var. En alt sıradaki ikinci fıstığın üstünde tepesinde sık iğne var. Şimdi buraya da modelimizi aynen çalışıyoruz. İlk fıstığımızı yaptık. Arada yine iki zincir. bir, iki, üç fıstığımızı kapattık. iki zincir. Şimdi üçüncü fıstığımızı da tamamlamış olduk. Şimdi bu noktada bakın şöyle tuttuğumuz zaman burası zincirle geçiş olan nokta. Bu noktaya şimdi direkt sık iğne ile tutunursak bu nokta büzülecektir. Kenar düzgün durmayacaktır. Kenar kısmının bakın şöyle düzgün çıkabilmesi için, burası çok önemli. Düzgün çıkabilmesi için mutlaka bu noktaya fıstıktan sonra tığımızın başına dolayarak bakın buradaki son boşluğa, buradaki uç boşluğa batıp ilmek çıkarıyoruz. İkili trabzan örüyoruz. Bu şekilde ikili trabzanla bitişimizi yaptık. Şimdi yine bir, iki, üç zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. üç zincirden sonra şimdi buradaki e, ikinci sırada yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Yani ikinci model sırasında ne yapmıştık? Burada model ikiye düşecek bu kez. Nasıl yapacağız? üç zincirden sonra ilk fıstığı bırakıp ikinci fıstığın tepesine batarak bir tane sık iğne öreceğiz. Doladık. Geldik buradaki sık iğnenin içerisine yine aynen modelimizi kuracağız. Arada iki zincir, ikinci fıstık, iki zincir, üçüncü fıstığımız.
Burada ilk modelimizi kurduktan sonra ikinci fıstığın tepesine geliyoruz yine. Diğer yerlerde olduğu gibi sık iğnemizi örüyoruz. Sık iğnenin olduğu noktaya da yine aynı modeli kuruyoruz. Burada sıra sonuna geldik. Yine ikinci fıstığın olduğu noktaya batarak direkt sık iğne örüyoruz. İkinci sırada ne yapmıştık? Burada üç zincir çekip buradaki son fıstığın tepesine batıp bir tane sık iğne ile tutunmuştuk. Şimdi burada bir, iki, üç zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. Tığımızın başına doladık. Gelen sık iğneye modelimizi kurarak örmeye başlıyoruz. Modelimiz neydi? Bir fıstık, aralarda iki zincir, ikinci fıstık, arada tekrar iki zincir ve üçüncü fıstığımız. Modelimiz böyle yarım çiçeklerden oluşan çok hoş bir model. Sonrasında gelip ikinci fıstığın şöyle tam tepesine bir sık iğne ile tutunuyoruz. Bakın sık iğnemizi ördük. Sonra direkt tığımızın başına dolayarak buradaki sık iğneye tekrar modelimizi çalışacağız. Sonra sık iğne ile tutunacağız. Sonrasında son sık iğneye de yine modelimizi çalışarak bu noktaya trabzanla bitirmiş olacağız. Şimdi bitiş merak edilecektir. Bu, bu sırayı tamamlayalım. Şu bitişi birlikte yapalım. Sıramızın sonuna geldik. iki olan model bu sırada üçe çıkmış oldu. Şimdi bitişi yapacağız. Bitişe baktığımız zaman bakın zincirle tutunduğumuz nokta var. Eğer bu noktayı sık iğne ile bağlama yaparsak bu nokta oldukça fazla kasacaktır. Bunu gördüğümüzde ne yapıyoruz? Tığımızın başına direkt dolayarak buradaki son boşluğa batıp uçtaki boşluğa ikili trabzan örüyoruz. Bu şekilde model devam etmiş oluyor. Birbirini tekrar eden sıralar bu şekilde model oldukça güzel görünüyor. Birçok yerde kullanabileceğimiz harika bir model. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.